Esenlikler. Türk mitolojisinin derinliklerine doğru çıktığımız bu büyüleyici yolculuğa hepiniz hoş geldiniz. Bugün serimizin ilk videosunda Türk mitolojisinin temel taşlarını ele alacak, bu kadim inanç sisteminin iç dünyasına göz atacağız. Kimdir bu tanrılar, hangi efsanelerle hayat bulmuşlar ve Türk mitolojisinin kökenleri nelere dayanıyor? Tüm bu sorulara adım adım cevap bulacağız. Türk mitolojisinin tarihi çok eskilere, Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarına kadar uzanır. Bozkır'ın sert ve zorlayıcı doğasında yaşamını sürdüren Türk halkları, çevrelerindeki doğayı gözlemleyerek evreni ve hayatı anlamlandırmaya çalışmışlardır. Gökyüzündeki bulutların hareketi, fırtınalar, gök gürültüleri ve şimşekler, tüm bunlar onlara bir şeyler anlatıyordu. Gözleri her zaman gökyüzüne çevriliydi. Türkler için gökyüzü hem kutsal hem de esrarengiz bir mekan, Tanrı'nın tahtı olarak görülüyordu. Bu yüzden Türk mitolojisinin en önemli tanrısı da gökyüzüyle özdeşleşmiştir. Tengri. Tengri, evreni yaratan, her şeyi kontrol eden yüce bir varlıktı. Türkler Tengri'yi gök ile bir tutar ve her şeyin onun iradesiyle gerçekleştiğine inanırlardı. Gökyüzü sonsuzluğu ve kudreti temsil ediyordu. Türkler için gökyüzüne bakmak, Tanrı'nın gücünü ve varlığını hissetmek anlamına gelirdi. Göğün mavi rengi ise bu kutsallığın bir sembolüydü. Birçoğumuzun çocukluk döneminde duyduğu gök rengi ifadesi aslında bu eski inanışların bir yansımasıdır. Bahaettin Ögel, ünlü eseri Türk mitolojisinde gökyüzü ve Tengri arasındaki ilişkiyi şu sözlerle anlatır. Türkler için gökyüzü ulaşılmaz ve erişilmez bir alem olarak görülmüş, Tengri bu alemde hüküm süren en yüce varlık olarak kabul edilmiştir. Göğün mavisi Tanrı'nın büyüklüğünü ve kudretini simgeler. Bu inanış Türk mitolojisinin temelini oluşturur. Ancak Türk mitolojisi sadece Tengri'den ibaret değildir. Birçok tanrı, ruh ve kutsal varlık bu inanış sisteminin bir parçasıdır. Bu tanrıların her biri farklı bir dünyayı yönetir. Farklı bir rol oynar. Örneğin Ülgen, iyiliği ve aydınlığı temsil eden tanrıdır. O insanların koruyucusudur ve dünyayı düzenler. Onun karşısında ise karanlığın ve kötülüğün hükümdarı olan Erlik Han vardır. Erlik, yeraltı dünyasını ve ölüm sonrası hayatı yönetir. İyilik ve kötülüğün bu zıtlığı Türk mitolojisinde evrensel bir dengeyi sembolize eder.
Mircea Eliade, Şamanizm adlı eserinde Türklerin tanrı anlayışını şu şekilde özetler. Türklerde tanrılar sadece doğaüstü varlıklar değil, aynı zamanda evrenin dengesini koruyan güçlerdir. İyilik ve kötülük, Ülgen ve Erlik Han'ın mücadelesinde bir dengeye oturur. Bu mücadele insanların günlük yaşamında da bir rehber niteliği taşır. Peki sadece tanrılar mı Türk mitolojisinin kahramanlarıdır? Tabii ki hayır. Türk mitolojisinde kahramanlar da en az tanrılar kadar önemlidir. Bu kahramanlar halkın hayal gücünde ve destanlarda hep ön planda yer almışlardır. En bilinen kahramanlardan biri ise şüphesiz Oğuz Kağan'dır. Oğuz Kağan, Türk halkının birlikteliğini, gücünü ve cesaretini sembolize eden bir liderdir. Onun hikayeleri sadece birer mit değil, aynı zamanda Türk milletinin kökenlerine dair önemli ipuçları taşır. Oğuz Kağan'ın doğumu, büyüyüşü ve dünyayı fethetme serüvenleri Türk halkının kahramanlık destanlarında önemli bir yer tutar. Oğuz Kağan mitolojinin belki de en güçlü kahramanı olarak Türk toplumunun ideal bir lider olarak tanımladığı bir figürdür. Bahaettin Ögel, Oğuz Kağan destanını şu sözlerle özetler. Oğuz Kağan, Türk milletinin köklerine dayanan güç, bilgelik ve cesaretin birleştiği bir figürdür. Onun destanı Türk halkının tarihsel hafızasında önemli bir yer tutar ve bir milletin kendini bulma serüvenini anlatır. Mitolojinin bir diğer önemli unsuru da doğa ve hayvanlardır. Eski Türkler doğaya büyük bir saygı beslerdi. Dağlar, nehirler, ağaçlar, rüzgarlar her biri kutsal kabul edilirdi. Dağların zirvesine çıkmak, Tanrı'ya daha yakın olmak anlamına gelirdi. Nehirler, bereketin ve yaşamın sembolüydü. Türk mitolojisinde özellikle kurt çok önemli bir yere sahipti. Kurt sadece bir hayvan değil, aynı zamanda Türk halkının koruyucusu ve rehberi olarak kabul edilirdi. Özellikle Göktürklerin Türeyiş destanında kurt, soyun devamını sağlayan kutsal bir varlık olarak geçer. Bu hikayelerde kurt, bozkırın zorluklarıyla mücadele eden ve halkına yol gösteren güçlü bir figür olarak tasvir edilmiştir. Jean-Paul Roux, Türklerin ve Moğolların Eski Dini adlı eserinde Türklerin doğa ile kurduğu derin ilişkiyi şu şekilde anlatır. Türkler doğanın yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir dünya olduğuna inanmışlardır. Dağlar, nehirler ve hayvanlar ruhani bir dünyayı temsil eder ve bu dünya ile insanlar arasında sürekli bir iletişim vardır. Sonuç olarak Türk mitolojisi bir milletin kültürel ve tarihsel hafızasını oluşturan derin ve zengin bir inanç sistemidir. Tanrıları, kahramanları, doğa ruhları ve mitolojik hikayeleriyle Türk kültürünün yapı taşlarından biri olarak kabul edilir. Bu ilk videoda Türk mitolojisinin temel kavramlarına kısa bir giriş yaptık. Bir sonraki videomuzda yaratılış efsanelerini inceleyerek evrenin nasıl yaratıldığına dair eski Türk inanışlarını detaylıca konuşacağız. Mitolojinin büyüleyici dünyasında daha keşfedecek çok şey var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.